Doğumdan ölüme kadar muhtaç olduğumuz pamuk, ülkemiz için vazgeçilmez bir üründür. Pamuk, ülkemiz açısından yüksek katma değer oluşturan bir tarım ürünü olup, üretim, istihdam ve ihracat açısından lokomotif sektör konumunda olan tekstil ve konfeksiyon sektörü için temel girdi özelliğinde olması stratejik bir önem arz etmektedir. Ülkemizde 3 milyon kişiye istihdam sağlayan, 12 milyon nüfusu doyuran pamuk ve çekirdekten oluşan kütlü pamuktan yaklaşık 15 çeşit ürün elde edilmektedir. Hiçbir kısmı yok olmayan çok değerli ham madde ve ara madde elde edilen pamuk, doğal ve sıhhi yönüyle sentetik maddelere göre oldukça avantajlıdır. Ülkemizde pamuk arzı talebe paralel şekilde artırmak mümkün olmamış pamuk arzını ve arz açığı ithalat yoluyla kapatılmaktadır. Ve bugün ülkemiz dünyanın 7. büyük pamuk üreticisi, 4. büyük tüketicisi ve 2. büyük pamuk ithalatçısıdır. En önemli görevimiz genetik ıslah çalışmalarıyla üreticilerimize yeni tohum çeşitleri sunmaktır. Bu görevi de 78 33 çeşit tescil ettirilmiş pamuk varken ve 2012 yılına gene üreticilerimize müjde kumaşı elde etmek için Mısır'dan ithal edilen pamuğun muadili bir çeşit ve diğeri de erkenci dediğimiz sonbaharın 1934 yılından bugüne 78 yıldır pamuğun tüm sorunlarını çözme konusunda çalışmalarını yürüten kuruluşumuz bugünden sonra da çalışmalarıyla pamuk üreticimize hizmet etmeye devam edecektir.
Yaklaşık 78 yıllık bir geçmişi olan, 78 yıldır ülke tarımına hizmet eden, pamukçuluk sektörüne hizmet eden bir araştırma istasyonunun hem yaptığı hizmetleri yerinde görmek, hem yeni bir ekim sezonunda birlikte olmak amacıyla düzenlenen bu etkinliğe katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Ülkeler gelişmenin temeli malumunuz olduğu üzere araştırmadan başlıyor. Bunu sağlayabilmek için daha Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren ülkemizin çeşitli yerlerinde tarım sektörünün alt birimlerini ifade eden pamuk araştırma, incir araştırma, zeytin araştırma, fındık araştırma gibi, hububat araştırma gibi birçok araştırma enstitüsünün kurulduğunu görüyoruz. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle dünyada makroekonomik büyüklük açısından 17. sıradayız. Ar-Ge'ye baktığımızda yaklaşık 22. sıradayız. Sağlıkta, eğitimde, ulaşımda farklı yerlerde, farklı sıralarda bulunuyoruz. Tarım sektörü geldiği nokta itibariyle bugün dünyada 7. sırayı yakalamış durumunda.
Yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz, kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım istiyoruz ya Rabbi. Yüce kitabın Kur'an-ı Kerim'de koyduğu tohumdur. Tohumu koyar, bakımını yapar, sonra Allah der ya Rabbi senden bekliyorum der. Bu duygularla inşallah burada bir ufak kan akıtacağız. Ve bu kan sayesinde bu işletmede kimsenin kanı akmayacak inşallah. Ürünlerimiz bereketli olacak. 2012 yılı Nazilli'miz ve Aydın'ımız ülkemiz için hayırlı uğurlu olacak inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tohumu ekiyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde çıkıyor. Yani hiç boya yok.
Boya yok. Kendi.
Tabii organik. Şu anda bunun bir de yeşil ve mavisi de var. Onlar üzerinde çalışılıyor. Dolayısıyla böyle bir çalışma yani.
Bunun özelliği şu, koyudur. Bu iki bir açık rengi var bunun şöyle. Evet. Bir de koyusu. Açık renk normalde biraz daha kolay. İnsanlar fark ettiği zaman koyu da zor. Evet. Bu koyu, yani Türkiye'de ilk çeşit zaten tescil edilmiş.